Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İbrahim, yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gelelim konumuza. Tayland, Japonya, Güney Kore seyahatim olmuştu geçen günlerde. Bugün size Tayland gezimden kısa bilgiler vermek istiyorum. Türkmenistan Hava Yolları ile gittim. Aşkabat arkadaşlar, İstanbul, Türkmenistan, Türkmenistan, Bangkok biletinizi aylar öncesinden alırsanız çok daha uygun fiyata bulabilirsiniz. iki bin yirmi beş Ocak içerisindeyiz. Türkmenistan Türk vatandaşlarından vize istiyor arkadaşlar. Uçuşunuzu beklerken şehri gezmek isterseniz, gezemiyorsanız vize almanız gerekiyor. yirmi dört saat uçuşlarda geçmemek kaydıyla havalimanında bekleyebilir. Uçuşunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Transit vize de almanıza gerek yok arkadaşlar. Türkmenistan Hava Yolları uçak beklediğimden de konforluydu arkadaşlar. Uçak içi ikramları da gayet iyiydi. Uçuşum yaklaşık yedi saat sürdü ve Suvarnabhumi Havalimanı'na vardık. Havalimanına indiğinizde internet ücretsiz arkadaşlar. Bence indirilmez. Açın, kullanın. Pasaport kontrolünde bana sadece nerede kalacağımı sordu arkadaşlar. Pasaportum dolu olduğu için çok fazla soru sormadı. Sizin de çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum çünkü Tayland dünyanın en fazla turist alan ülkelerinden birisi. Pasaport kontrolünden çıktınız. Şehir merkezine gireceksiniz arkadaşlar Bangkok'ta. Mutlaka Bolt uygulamasını indirin. Bolt bizdeki Uber gibi oranın yerel taksi uygulaması ve fiyatları çok uygun. Eğer Bangkok'tan, havalimanından Pattaya'ya gideceksiniz. Havalimanından otobüsler kalkıyor arkadaşlar. Phuket'e kalkıyor mu bilmiyorum otobüsler ama uçakla gidebiliyorsunuz. Eğer benim gibi Krabi Adası'na gidecekseniz uçağı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ben uçakla gittim Krabi Adası'na. Uçuşum yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Bangkok'ta üç gün kaldım. Bangkok'ta nereleri gezebilirim derseniz Şafak Tapınağı, Yatan Buda heykeli, Khao San, Bangkok'un kalbi, gece hayatının çok hızlı yaşandığı yerdir. Masaj kesinlikle yaptırın. Mutlu sonlu masaj salonları da var. Normal masaj salonları da var. Artık tercih size kalmış arkadaşlar burada. Tayland insanı çok sevecen, cana yakın, çok sıcakkanlı insanlar arkadaşlar. Ama bence her çağıran kadına da gitmeyin. Yeme içme konusunda çok dert etmeyin bence. Çünkü dünyanın bütün mutfağı var arkadaşlar. Aç kalmazsınız kesinlikle. Özellikle tropikal meyve sularını deneyin arkadaşlar. Efsane, çok güzel tadı var. Bangkok çok güzel bir şehir arkadaşlar ve çok da ilginç bir şehir. Orada çok şey yaşadım ama kısaca yaşadıklarım bu şekilde. Daha sonra Krabi Adası'na gittim. Krabi bir ada arkadaşlar ve birçok plajdan oluşuyor. Krabi Havalimanı'nda indiniz. Dışarıda tabela tutanlar oluyor arkadaşlar. Orada gideceğiniz yere otobüsle gidebiliyorsunuz. Fiyatları da gerçekten çok uygun. Ben yüz baht karşılığında Ao Nang plajına gittim. Çünkü otelim Ao Nang plajındaydı. Benim otelim plaja çok yakındı arkadaşlar. Yaklaşık gece, geceliği bin yüz bahtı ama daha gerilerden tutarsanız çok da uygun fiyata tutabilirsiniz. Tayland'ın geneli genelde fiyat konaklama konusunda gerçekten çok uygun arkadaşlar. Odam, banyo ve manzarası gerçekten efsaneydi. Krabi çok güzel bir yer arkadaşlar. Dünyanın her yerinden turistler geliyor. Genelde çok fazla Avrupalı turist var. Ben orada çok eğlendim. Mutlaka gittiğinizde Pattaya, Phuket, Krabi fark etmiyor. Mutlaka tekne turu yapın. Bence Tayland çok ilginç ve çok güzel bir ülke. Mutlaka gidin görün arkadaşlar. Çantanızı alın, yola çıkın, gezin, eğlenin, yeni kültürler tanıyın. Bu gerçekten size çok şey katacaktır. Oradan Japonya, Osaka ve Tokyo'nun yolunu tuttum.